Nasılsınız? Biz bu videoya on beş bin like istiyoruz. Kanala abone olup yorum kısmına yorum yazmayı ve like atmayı e, unutmayın. Arkadaşlar şimdi bu videodan e, beş gün evvel e, Jeff the Killer'ın telefonunu bulmuştuk. Hatırlıyor musunuz? Ve bu video hakkında e, size bu, bu telefonu göstermek istedim. Arkadaşlar şimdi biz sizinle beraber e, takipçilerimle beraber bu telefonun içini inceleyeceğiz. Arkadaşlar Jeff the Killer'ın böyle bir telefonu inceleyeceği, e, böyle, böyle bir eski telefon kullandığını bilmiyorduk. Arkadaşlar Jeff the Killer'ı öldürmemiz, e, öldürmemizi istiyorsanız e, bu videoya on beş bin like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi biz sizinle e, videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi telefonu açtım, bakın. Arkadaşlar şimdi bunu açıyorum. Arkadaşlar bu çocuk e, Jeff the Killer'ın çocuğu olabilir. E, ama bilmiyoruz.
Arkadaşlar saat nol beş on dört oldu bu arada.
Arkadaşlar baya bir saat geçti aradan.
İstiyoruz.
Arkadaşlar burada fotoğraflar var. Arkadaşlar fotoğraflarına e, girmemizi istiyorsanız bu videoya beş bin like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu gene onun çocuğu. Ve bu bir tane kız. Görüyor musunuz? Ve burada başka bir şeyler ediyor. Arkadaşlar bu telefonun içinde bu telefonun içindeki fotoğrafları e, kendimiz için inceleyeceğiz. Sizi bu video e, ince, fotoğrafları inceleyeceğimiz videonda e, atmamızı istiyorsanız bu videoya beş bin like atmayı, on beş bin like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi başka yerlerine girelim. Arkadaşlar e, şimdi bunun e, cep isim e, arkadaşlarına bakacağız. Arkadaşlar Jeff the Killer e, annem, atam, ailem, babam, dayım, evim, kent. Arkadaşlar burada da bir nömrə var. Arkadaşlar bu nömrə bilinmeyen nömrə. Arkadaşlar bu nömrənin həqiqi sözünü görmemizi istiyorsanız bu videoya on beş bin like atın. Arkadaşlar,
Arkadaşlar bu arada biraz sonra gülmek sesi geldi. O bizim sesimiz değildi. O tarafta e, Jeff Killer var. O dışarıda. Onun sesi buraya geldi. Onun için e, özür dileriz.
Arkadaşlar şimdi buna bakın. Size inanamayacağınız bir şey göstereceğim. Arkadaşlar numaraya bakın. Arkadaşlar üstünde şimdi yazıyor isimsiz. Arkadaşlar bu Jeff the Killer'ın suç ortaklarından biri olabilir. Bu videoyu on beş bin like atın. Bu numaranı arayacağız. Şimdi arkadaşlar telefonun e, başka e, şeylerini keçək. Arkadaşlar burada oyunlar